Bu yaşa geldim, içimde bir çocuk hala sevgiler bekliyor sürekli senden. İnsanın bir yanı nedense hep eksik. Ve o eksiği tamamlayayım derken var olan aşınıyor azar azar zamanla. Anamın bıraktığı yerden sarıl bana. Anılarım kar topluyor inceden. Bir yorgan gibi geçmişim üstüne. Ama yine de unutulmuş değil bu. Sızlatıyor sensizliği tersine. Senin kim olduğunu bile bilmezken, sevgiden caydığım yerde darıl bana.